Evet değerli öğrencilerim, tekrar merhabalar. Yine 4. ünitedeyiz. Ekonomik alandaki gelişmelerle ilgili size bilgiler vereceğim. Şimdi Türkiye İktisat Kongresi ya da diğer ismiyle İzmir İktisat Kongresi ile ilgili süreçleri anlatacağız. Tarım alandaki çalışmalar, özellikle Aşar Vergisi'nin kaldırılması ile ilgili bilgiler vereceğiz. Teşvik-i Sanayi Kanunu, sanayiye teşvik etmek için çıkarılan kanunu inceleyeceğiz. Ve Kabotaj Kanunu'yla bugünkü dersimizi bitirmiş olacağız. Hemen başlayalım o zaman. Şimdi ilk konumuz Türkiye İktisat Kongresi deyince ne anlamamız lazım? Şimdi iktisat kavramını bilmemiz gerekiyor. Bu konuyla ilgili temel altyapı için iktisatın ekonomi olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Siyasi, askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar, iktisadi zaferlerle taçlandırılmazsa meydana gelen zaferler devamlı olamaz. Az zamanda söner. Yani bütün o başarıların altyapısında ekonomi vardır. Eğer ekonomide başarı olamazsanız bütün diğer başarıları hiçe sayar süreç. O yüzden buradaki temel vurgu ekonomidir arkadaşlar. İktisat ekonomidir. Bu bağlantıyı bileceğiz. Bu bir. Şimdi tabii ki tam bağımsızlık için de ekonomik bağımsızlık önemli. Bunu da Atatürk bir sürü noktada vurgulamıştır. Bununla ilgili süreçte Osmanlı Devleti'nin son dönemiyle ilgili bir hatırlatma yapmamız da gerekiyor. Osmanlı Devleti'nin son dönemi maalesef askeri, siyasi açıdan, ekonomik açıdan bir çöküş süreciydi. Bu çöküş süreci içerisinde dış borçlar almıştık. Dış borçları ödeyemeyeceğimiz bir duruma gelmiştik. Bunun içinde borçlu olduğumuz devletler bizden alacaklarını tahsil etmek için İstanbul'a geliyorlar. Duyunu Umumiye diye bir kurum kuruyorlar. Türkçesi Genel Borçlar İdaresi. Genel Borçlar İdaresi aracılığıyla da ekonomik bağımsızlığımızı bir noktada elimizden almış oluyorlar. Şimdi bu sürecin içerisinde Osmanlı Devleti'nin son yüzyılındaki birçok ekonomik süreçlere baktığımız zaman yabancı işletmelerin, yabancı güçlerin eline geçiyor. Mesela burada örneği var demir yolları ile ilgili, liman işletmeleriyle ilgili yabancıların eline geçen bu süreçle birlikte biz ekonomik açıdan bağımsızlığımızı kaybediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sorun çözülmeli. Bu sorunun hani düzeltilmesi lazım. Siyasi bağımsızlığımız gibi ekonomik bağımsızlığımız da önemli. Bu noktada ne yapacağız arkadaşlar? Tüm bu olumsuzlukları, yaşadığımız olumsuzlukları çözüme ulaştıracak yerli ve milli ekonominin altyapısını kuracağız. Nasıl yapmışız? Özellikle Lozan görüşmeleri sırasında 1923 yılında Mustafa Kemal İzmir'de bir iktisat kongresi düzenletiyor. Başkanlığını Kazım Karabekir'in yaptığı kongreye Bir sürü kesimden, sınıftan temsilciler katılacak. Sanayiciler, esnaflar, tüccarlar, çiftçiler, işçiler olacak. 1135 delegenin katılımıyla açılacak. Yani demek ki bu İktisat Kongresi, Ekonomik Kongresi bir kitleye değil, herkese hitap eden, ekonomide herkesi ilgilendiren bir kongreymiş. Alınan kararlar için misak-ı iktisadi kararları denir. Misak-ı iktisadi, ekonomi andı. Yani biz ülkemizde ekonomik bağımsızlığı sağlayacağız. Bunun için yapmamız gerekenler var ve bununla ilgili maddeler hazırlamışız. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kuracağız. Yani bizde şeker pancarı yetiştiriliyorsa o zaman şeker fabrikaları kuracağız. Bizde demir madeni varsa o zaman demirle ilgili işletmeler kuracağız gibisinden. Türk vatandaşları yerli malı kullanımına teşvik edeceğiz. Yabancı sermayenin ülkeye girişi bir kurala bağlanacak. Şimdi buraya dikkat edin değerli öğrencilerim. Bazen sorularda tuzak oluyor. Hani yabancı sermayenin girişini durduracağız demek yanlış. Yabancı sermaye ile bağlantıyı koparacağız yanlış. Belli kurallar çerçevesinde yabancı sermayenin ülkemize girişine izin vereceğiz. Özel sektörün teşvik edilmesi için milli bankalar kuracağız. Bunun için önemli adımlar atılacak. Çiftçiden alınan aşar vergisi kaldırılacak. Çiftçinin üzerindeki ağır bir yükte çiftçiyi rahatlatmış olacağız. Demiryolu yapımına ağırlık verilecek. Madenler ülkenin milli çıkarları doğrultusunda işletilecek. Yabancı sermayenin tekel oluşturulmasına izin verilmeyecek. Tekel, yani tek bir elden ekonomik kazanç elde edilmesi, özellikle bunun da yabancı sermaye yoluyla olması önlenecek. Türkiye'deki limanlardan Türk denizcileri yararlanacak. Biz yararlanamıyor muyduk öğretmenim? Tabii ki yararlanamıyorduk. Çünkü son süreçte özellikle kapitülasyonlar ve bununla birlikte sularımızda yolcu ve yük taşıma hakkını yitirmiştik. Yabancılar elde etmişlerdi. Şimdi bu maddelere baktığımızda hani biz buraya 9 tanesini yansıttık ama daha çok var. Ama mantığıyla şunu anlıyoruz. Türkiye İktisat Kongresi'nde yerli sermayeye dayalı, ham maddesi yurt içinde olan, dışarıya bağımlılığı ortadan kaldıracak milli ekonominin oluşturulması için önemli kararlar alınmış. Bu yüzden misak-ı iktisadi de önemli bileceğiz arkadaşlar. Şimdi genelde hani ekonomiyle ilgili sorularda İzmir İktisat Kongresi üzerinden sorular geliyor. Burada da bir örneği var. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda alınan kararlardan birisi olamaz diye. Şimdi İzmir İktisat Kongresi'nden bahsediyor. Az önce biz zaten bir önceki slaytta örneklerinde verdik.
Yabancı yatırımcıların ya da yabancı yatırımların engellenmesi olmuyordu. Olmaz demiştik hatırlıyorsanız. Peki neydi oradaki vurgu? Yabancı yatırımcıların yatırım yapması ya da hani yabancı yatırımcıların önünün açılması belli kurallara bağlanacak, belli şartlar doğrultusunda olacak. Yani öyle kapitülasyonlar tarzı ayrıcalıklı bir durumu ortadan kaldırıyoruz. Aşar vergisi, aşar bir vergidir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde alınan bir vergidir. Çiftçiden alınan bir vergidir. Tarımla ilgili bir vergidir. Yani çiftçinin ektiği işte patatestir, buğdaydır, arpa, pirinç, karpuz, patlıcan, buna benzer tarım ürünlerinde çiftçiden alınıyor. Onda bir oranında alınıyor. Çoğulu yani daha fazlasına da öşür deniyor. Öşür vergisi, aşar vergisi. Şimdi aslında baktığımızda yeni devleti kurmuşuz. Ekonomik açıdan tarım dışında ekonomik bir altyapımız yoktur, gücümüz yoktur. Yani mantığına baktığımızda aşar vergisi yapacağımız yatırımlar için iyi de bir kaynak. Fakat burada Mustafa Kemal'in tavrı net. Türk çiftçisi çok fedakar davrandı. Bu topraklarda çok emek verdi. Evet, biz Cumhuriyet olarak kalkınmaya ihtiyaç duyuyoruz. Fakat biz yine kaynak buluruz. Yeter ki çiftçimiz rahat nefes alsın. Bu noktada arkadaşlar 1925 yılında halkın ödemekte zorlandığı aşar vergisini kaldırıyoruz. Şimdi halkçılık ilkesini öğrencinin öğrenmesi için ben genelde böyle somut bir örnek veririm. Örnek diyorum, bir terazinin kefesini düşünün. Hani böyle dengede değil, bir taraf baskın. Mesela aşar vergisi veren çiftçileri düşünün. Bir ezilme var ya da bir yıpranma var ya da bir zorlanma var. O zaman siz aşar vergisini kaldırırsanız çiftçiyi rahatlatırsınız. Bir denge durumu oluşur. Hani eşitleme gibi düşünün. Burada o zaman aşar vergisinin kaldırılmasını halkçılık ilkesiyle bağlayabiliriz. Şimdi aşar vergisiyle birlikte tarım alanda başka neler oldu öğretmenim? Ziraat Bankası kanalıyla çiftçilerin sermaye ihtiyacı karşılandı. Tarım uzmanı yetiştirmek için Yüksek Ziraat Enstitüsü dediğimiz kurumlar kuruldu. Köylüye fidan ve kaliteli tohum yardımında bulunuldu. İlk defa Türkiye'de daha önceden yetiştirilmeyen çay, turunçgiller, gül gibi tarım ürünleri getirtildi. Değişik bölgelerde denendi ve hangi bölgede daha iyi yetişiyorsa ona göre o bölgede altyapısı oluşturuldu. Bu noktada hani şunu anlayabiliriz. Demek ki çay daha önceden bizde üretilmiyordu. Cumhuriyetle birlikte gelen bir bitkidir.
Çıkarılan kanunla topraksız köylüye toprak dağıtılmasıyla ilgili girişimler başladı. Modern tarım aletlerinin kullanımı teşvik edilmeye çalışıldı. Atatürk tarafından Ankara'da bir çiftlik kuruldu. Gazi Orman Çiftliği, Atatürk Orman Çiftliği. Bu çiftlik bir model, yani çiftçiye model olacak tarzda kuruldu. Hem orman faaliyetleri, hem tarım faaliyetleri, hem hayvancılık faaliyetleriyle modern açıdan kaliteli ürün yetiştiren bir süreci başlattık. Bu da çok önemli bir gelişmeydi. Bütün bu gelişmelere baktığımız zaman ne diyoruz? Ülke tarımda dışa bağımlılıktan kurtarılmaya çalışılmış. Aşar vergisi ve ardından gelen ekrandaki bir sürü olumlu şeyle. Şimdi sorulara baktığımız zaman yine aşar vergisiyle ilgili de sorular geliyor arkadaşlar. Yukarıda bir açıklama var. Aşar vergisi tarımsal süreçlerle ilgili verilen açıklamaya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi ülke köylünün ekonomik olarak rahatlaması sağlandı mı aşar vergisi de? Tabii ki. Neden? Çünkü eziliyordu. Artık vergiyi vermeyince rahatladı. Bir olur. Aşar vergisi tarım ürünlerinden mi alınıyor? Kesinlikle evet. O zaman 1 ve 2'nin olduğu yerler doğru cevap olur. Ülke ekonomisi ticari faaliyetlere bağlıydı. Bunu söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz? Çünkü buradaki ilk cümleye baktığımızda ekonominin temeli tarıma dayalıydı diyor. Demek ki 3'ü dışarıda bırakacağız. 1 ve 2'nin olduğu madde doğru madde olacak. Şimdi bir diğer ekonomiyle ilgili gelişme sanayi teşvik kanunu. Bazı kaynaklarda tersi olur. Teşviki Sanayi Kanunu. Sanayi yani insanın ihtiyacı için hani üretim alanlarıdır, fabrikalardır, kurum kuruluşlardır. Teşvik etmek, desteklemek anlamındadır. Şimdi bir ülkede hani ekonomik açıdan düşündüğümüzde aslında bel kemiği, ekonominin bel kemiği sanayidir. Sanayi alanında dışa bağımlılığı azaltırsa bir ülke orada kalkınma başlar. Şimdi öncelikle temel tüketim malzemelerinin üretileceği sanayi kuruluşlarına biz ihtiyaç duyuyoruz. Halkın elinde yeterli sermaye zaten yoktur. Bu nedenle devlet özel sektör zenginlerdir. Toplumun ekonomik açıdan güçlü kesimidir. Özel sektörü destekleyerek fabrikaların sayısını artırmaya çalışacağız. Mesela ne yapmışız arkadaşlar? 1924 yılında Türkiye İş Bankası'nı kurmuşuz. 1927 yılında Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkartılacak. Hani girişimciye kredi ve vergi sağlanacak. Tüccar ve sanayicinin sermaye ihtiyacını karşılaması için Sanayi ve Maden Bankası kurulacak. Sonrasında Sümer Bank kurulacak, Etibank kurulacak.
Birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlanacak. 1933'te hazırlanıyor. Sonrasında hani artık planlı bir büyüme, ekonomik süreç başlatıyoruz. Demiryolu ağını genişletmek, güçlü kılmak için programlar hazırlıyoruz. Sonra ham maddesi ülke içinde bulunan sanayi yatırımlarına öncelik vermek için projeler başlatıyoruz. Dokuma fabrikaları kuruyoruz Malatya'da, Kayseri'de, Bursa'da. İpek fabrikasını açıyoruz Gemlik'te. Kağıt fabrikasını açıyoruz İzmit'te. Demir çelik fabrikasını kuruyoruz Karabük'te. Ve Beykoz'da Paşabahçe cam fabrikasını açıyoruz. Cumhuriyet'in o genç yeni döneminde, enerjik döneminde büyük atılımların örneklerini görüyoruz. Yeraltı zenginliklerimizin tespiti için, işletilmesi için Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nü kuruyoruz. Yabancıların elinde bulunan bazı işletmeleri millileştiriyoruz. Bu devletçilik ilkesi doğrultusundaki bir ifadedir. Bunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sanayiye teşvik ettik. Teşvik-i Sanayi Kanunu bu noktada bilinmeli. Bununla ilgili görseller var. Durdurup bakabilirsiniz de sonrasında. Şeker fabrikasını açmışız, İş Bankası'nı açmışız, taş kömürü kurumunu kurmuşuz. Tayyare Cemiyeti, yani tayyare uçak arkadaşlar. Daha sonrasında uçak imalat etmeye başlayacağız. Kayseri'de uçak fabrikası kuruyoruz. 1926'da uçak yapıyoruz, siparişler alıyoruz. Kırıkkale'de mermi fabrikası açılıyor 1928'de. 33'te madencilikle ilgili Etibank kuruluyor. 33'te yine Sümerbank kuruluyor. Yani bir sürü alanı var ama tekstilde özellikle Sümerbank destekleyici bir unsurdur. Maden Tetkik Arama Enstitüsü MTA kuruluyor 35'te. Karabük'te demir çelik fabrikasını kuruyoruz. Baktığımız zaman hani kalkınmanın o sanayideki dinamik adımlarını atmaya başlamışız. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Atatürk'ün sözleriyle ilişkilendirilemez diye bir soru var. 1'de, 2'de, 3'te baktığımız zaman ekonomik vurgular var. Zamanımız tamamen bir ekonomi çağından başka bir şey değildir diyor. 2'de gerçek işgaller kılıçla değil sabanla yapılır. Saban tarım aletidir. Tarımsal ekonomiden bahsediyor. İstiklalin tamamiyeti ancak ekonomik bağımsızlıkla mümkündür. Soru kökü diyor ki ilişkilendirilemez. Şimdi B'de İzmir İktisat Kongresi, C'de Tarım Kredi Kooperatifleri, D'de Kabotaj Kanunu ekonomiyle bağlantılı. A'daki sanayi kavramı öğrencilerimizi çeldiriyor, zorluyor. Hani sanayi deyince hemen böyle fabrika, üretim tarzı şeyler aklımıza geliyor. Oysa Sanayi Nefise Mektebi Osmanlı Devleti'nde kurulmuş. Daha sonra Güzel Sanatlar Fakültesine dönüşmüş. Yani sanatla ilgili akademik bir kurumdur. Ekonomik bir kurum değildir arkadaşlar. Doğal olarak cevap A.
Şimdi geldik son konumuza, Kabotaj Kanunu. Kabotaj. Öğretmenim bu kabotajı çok duyuyoruz ama ne bilmiyoruz. 1 Temmuz zamanında hep böyle gündem olur, televizyonlarda haberi olur. Denizcilik ve kabotaj bayramı kutlanılır. Kabotaj bir ülkenin kendi sularında yolcu taşıma, liman işletme, yük taşıma, ticaret yapma hakkıdır. Yani öğretmenim bu doğal bir şey değil mi? Eğer ekonomik açıdan bağımsız değilseniz, eğer ekonomide dışa bağımlı bir durumdaysanız kabotaj hakkınızı kullanamazsınız. Şimdi Osmanlı hükümeti son dönemde kapitülasyonlar ile denizlerdeki gücünü kaybetmişti. Özellikle yolcu yük taşıma hakkını batılı şirketler almıştı. Deniz ulaştırmalarında hani diğer ülkelerin limanlarımızı işletmesi bizim denizlerimizde, sularımızdaki özgürlüğümüze bir engeldi. Kabotaj Kanunu ile ne yaptık arkadaşlar? Türkler ticareti kendi denizlerinde yapabilecek özgürlüğe ulaştı. Şimdi Lozan Antlaşması ile Türk denizlerinde gemi işletme hakkını elde etmiştik. 1 Temmuz 1926 tarihinde Kabotaj Kanunu ile artık Türk karasularında yük ve yolcu taşıma hakkını elde etmiş olduk. Bir soru var, soruyla final yapıyoruz. Bu yasanın aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu söylenemez diyor soru kökünde. Ne diyor? 1926'da kabul edilen Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında taşıma hakkı yalnızca Türk bayrağı taşıyan gemilere bırakılmıştır. Şimdi A'da diyor ki ülkedeki tersane sayısının artmasına, ekonomik alanda bağımsızlığın güçlenmesine, Türk denizcilik sektörünün daha da gelişmesine, yabancı sermayenin ülkeye girişinin yasaklanmasına. Şimdi arkadaşlar bunun altını hep ısrarla çizdik. Çünkü soru bankalarında burada yoğunlaşıyor diye ben iyice böyle <laughs> altyapıyı oluşturmaya çalışıyorum. Biz devletçi ekonomideyiz. Yani yabancı sermaye gelmesin, özel sermaye olmasın demiyoruz. Hem devlet hem de özel sermaye birlikte iş yapar diyoruz. Yabancı sermayenin gelişinde belli koşullara bağlıyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Konumuzu tamamladık. Umarım faydası olmuştur. Takip yapıldı. Tekrarı da artık yapıyoruz. Testi çözüyoruz. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere.